Ver bakayım. Çok mu pisti ev? Bu saate kadar.
Seni bekledim Hasan abi. Anahtarı teslim etmek için.
Yalnız mısın?
Annemin çarşıda biraz işi vardı. Bekleyemedi, gitti.
Yaşar'a mı?
Örüyorum işte.
Gene yorgunluk çıkardım.
Bir şey değil. Yemek de yaptık. Tel dolapta. Ben gideyim artık.
Yengemin ellerinden öperim.
Allah'a ısmarladık.
Buyurun efendim.
Bağışlayın. Sizi başka türlü arayamazdım. Lütfen yakmayın. Tekrar gazinoya gelmek istemedim. Görüşmemiz de gerekiyordu.
Dün gece fırlayıp gitmeniz için sebep neydi?
Ben kapıyı kapatabilir miyim? Çekinmeyin benden. Bir kötülüğüm dokunmaz.
Yok canım. Eşraftanmışsınız.
Söylemişler.
Siz gidince gazinocu telaşa kapılmış. Ne istiyorsunuz benden? Üstelik gecenin bu saatinde.
Hiçbir şey.
Bu saatte arayanların niyetini bilirim. Ama yanlış kapı çaldınız.
Kes! Anlamıyorsun. Özür dilerim. Rahatsız ettim. Bazen herkesten kaçmak istiyorum.
Yalnız mısınız?
Seni çok özlemiştim.
Ne zaman?
Anlatamayacağım. Şimdi değil. Yarın sizi aldırırım. Yarın, öğleden sonra.